Okula girmeye hazır mısınız? Harikasınız. elli altı bini aşkın öğrencimiz bugün okullara başlamış olacak. Yaz spor okulları ve yaz Kur'an kurslarında da yazın on binlerce öğrencimizi misafir ettik. Eğitim öğretime aslında spor okulu ve Kur'an kursuyla devam etmiş olduk. Şimdi okullarda yeniden cıvıl cıvıl bahar çiçekleri gibi evlatlarımızı göreceğiz. Onların okulları özlediği kadar biz de onları özledik. Öğretmenleri de onları özlemiştir. Okullar da onları özlemiştir. İnşallah güzellikle, başarıyla, kazasız, belasız, sıkıntısız ve mutlu ve başarılı bir eğitim öğretim sezonu geçiririz. Milli Eğitim Müdürümüzün şahsında bütün eğitim yöneticilerini, öğretmenleri ve eğitim çalışanlarımızı tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılının ilimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hoş bulduk. Nasılsınız hocam? Hoş bulduk. Nasılsınız? Biz de iyiyiz. Başkanım. Evet. İyi dersler.
yetmiş dörtte oturmuşum.
Fidanım da çekildi.